6. bölümden herkese merhaba. Bugün uzun yoldayız. Edirne'ye doğru gidiyoruz. İstanbul-Edirne arasında Pokemon Go oynayacağız. Bakalım neler olacak. Karşımıza çıkan Pokemon'ları ve Pokestop'ları sizler için değerlendireceğim. Aynı zamanda Edirne'ye yazlığa gittikten sonra orada da bakalım Pokemon maceralarımız nasıl olacak görelim. Şu an Küçükçekmece civarlarındayız. Yoğun bir trafik var, zannedersem bir trafik kazası olmuş. Karşımıza henüz bir şey çıkmadı. Evet, ikinci olarak karşımıza bir Psyduck çıktı. 252'lik bir Psyduck. Artık pek 200'ün altında Pokemon çıkmıyor. Level'ımız yükseldikçe. Ama bu Pokemon'lar da toptan çok çıkıyorlar. Evet, bu Pokemon çıkmadı en azından. Psyduck'imiz oldu. O Cross Chop yapan 55'lik bir Psyduck. Gayet güzel. Evet, Rattata çıktı karşımıza hemen arkasından. O çok şey çıkıyor. Bir Venonat çıktı bize deniz kenarından. Ama 14'lük bir Venonat'mış. Bir işe yarayacağını zannetmiyorum. Şeker olarak kullanırız. Şu an trafik nedeniyle çok yavaş ilerliyoruz. Bu da sanki adım adım ilerliyormuş gibi algılanıyor oyun tarafından. En azından yumurta için gayet güzel bir durum. Şu an 1.7 kilometrede yumurtamız. Evet, şu an avcılardayız. Yol kenarlarına Pokestop koymamayı tercih etmişler. Zannedersem güvenlik nedeniyle. Yani ana yollarda Pokestop yok. Çoğunlukla. Güzel düşünülmüş aslında. Evet, yakınlarda hiç görmediğimiz Pokemon'ları görüyoruz. Drowzee, Gastly, Pikachu. Umarım çıkar bunlar karşımıza. Evet, ileride iki tane Pokestop göründük yol kenarında. Çok hızlı ilerlediğimiz için maalesef onları alamayacağız. Evet, hızlı ilerlediğimiz için yakınlardaki Pokemon varlığı da sürekli değişiyor. İleride bir salon gördüm yol kenarında ve bir Scyther var orada. Sarı takım ele geçirmiş. Şükrü Bey metro istasyonu, metrobüs istasyonunda. Cloyster var. O ilk defa Cloyster gördüm. Scyther.
Bizim millet her oyunda, her işte olduğu gibi bu işte de, bu oyunda da kontrolü ele almış. Gerçekten ustalaşmış herkes. Şu an Silivri civarlarındayız. İlerlememiz devam ediyor. Burada işte zannedildiği kadar yani boş değil ortalık. Çok fazla salon ve Pokestop gördüm. Gerçekten güzel. Ve çoğu da ele geçirilmiş. Evet, şu an Tekirdağ'dayız. Karşımıza bir Geodude çıktı. Tekirdağ'da Pokestop'lar İstanbul'a göre biraz daha azaldı ama tabii şu an geçtiğimiz yollar pek yerleşim mekanları olmadığı için gayet normal karşılıyorum bunu. Evet, Geodude'u da böylece yakalamış olduk. Evet, şu an karşımıza bir Vulpix çıktı Tekirdağ civarında. Şöyle AR modu da kapatarak Vulpix avı yapalım arabamızda. Evet, toptan çıktı. Evet, body slam yapan bir Vulpix. Evet arkadaşlar, Edirne'ye doğru yolculuğumuz devam ediyor. Şu an Edirne sınırlarındayız. Keşan civarındayız. Karşımıza pek Pokestop ve Pokemon çıkmadı Tekirdağ'dan sonra. Yani tabi yerleşim yeri olmadığı için yol kenarlarında fazla pek de bir şey çıkmadı açıkçası. Karşımıza çıkan bazı iyi Pokemon'lar oldu. Mesela 411'lik bir Raticate çıktı az önce karşıma ama şöyle bir durum var ki size de göstereyim. Items'a girerek bir tane Poketop'um kaldı. Acil olarak Pokestop bulup Poketop almam gerekiyor. Yoksa bu Pokemon'ları yakalayamayacağız karşımıza gelenleri. Bunları da duyurayım dedim. Enez'e gidiyoruz. Yolculuğumuz Enez'de. Enez yazlık bir yer. Bakalım deniz kenarında, sahilde de ava çıkacağız. Oralarda hangi Pokemon'lar bizi karşılayacak hep beraber göreceğiz. Şimdilik yolculuk devam ediyor. Evet, şu an yolculuğumuzun sonlarına yaklaştık. Enez'e girdik. Enez'de 3 tane Pokestop, bir tane de salon var. O Pokestop'lardan 8-9 tane Poketop aldık. En azından birazcık idare eder bizi. Enez'in tam meydanında bir salon vardı ve salonda Ratata'yla Zubat vardı arkadaşlar. Tam ele geçirilecek bir salon. Daha sonra gelip orada size savaş yapıp orayı ele geçireceğim. Şimdilik yolculuğumuzun sonlarına yaklaşırken önümüze ilginç bir Pokemon çıkarsa yine size onu göstermek için kaydı açacağım.
Evet arkadaşlar, Edirne Enez'de saat şu an gece 11. Ava çıktık. Bu civarda maalesef çok fazla bir şey çıkmadı bize şu ana kadar. Az önce bir, hemen size göstereyim, Pidgeotto yakaladım. Yanlış oldu. 78 o da çok güçsüz. Onun dışında herhangi bir şey çıkmadı. Zaten oyun da şu anda tat vermiyor birkaç gündür. Server hatası, server hatası. Şu anda da GPS hatası vermeye başladı. Evet, Enez'de gece yolculuğunda bir Venonat çıktı. 126'lık. Evet, tahmin ettiğim gibi oyun burada takıldı. Evet, az önce Venonat'ı yakalayamadık. Hata verdi oyun gene ama iki tane yumurta açmıştım arkadaşlar. Daha doğrusu açılışını size göstermek istiyorum fakat tam o sırada açılmışlar. İçinden bir tane Cubone çıktı. Bu da ilk defa oldu. Bone Club yapan bir Cubone. Fena değil. Diğeri ise Seel arkadaşlar. Su Pokemon'u Seel çıktı. Ice Wind yapıyor. Buz Pokemon'umuz da olacak Dewgong yaparsak bunu. Evet, bu şekilde. Ha, bu arada pardon Venonat'ı yakalamışız. Evet, ben yakalamadık olarak gördüm ama yakalamışız. Evet, şu an bir Victreebel çıktı. 335'lik. Bunu yakalayamayacağım büyük ihtimalle ama bir deneyelim. Pek Poketop'uyla yakalanabilecek bir Pokemon değil. Evet, çıktı zaten kendisi topta. Biraz beri daha deniyorum. Şu an arabada gidiyorum. O topa da bir güzel tekme attı kendisi. Raspberry'm de bitti. Artık yapacak bir şey yok. Nice dedi, belki yakalar. Maalesef. Elimizdeki topu da bitirecek. Bakalım ne olacak.
Ve evet, yakaladım. 335'lik bir Victreebel. Gayet güzel. Böylece bu Pokemon'u yakaladığımızda da level'ımızı 12 yapmış olduk arkadaşlar. Buralarda çok fazla Pokemon çıkmıyor ama gerçekten de olmayan bir Pokemon çıktı bir anda da karşımıza. Solar Beam yapıyor. Gayet güzel, 65'lik. Hiç fena değil. Level 12 olduktan sonra bazı yeni şeyler kazandık. Bunların arasında Great Ball da var. 20 tane Great Ball kazandık. Bunu da ekleyelim. Yani level 12 olduğunuzda Great Ball kazanıyorsunuz. Şu an Enez merkezdeyiz. Evet, Enez'in merkezinde bulunan salonda bir şansımızı deneyelim. Bakalım neler olacak. Evet, maç başlıyor birazdan. Evet, Pinsir'ı devirdik. İkinci maç başladı. Eevee geldi. Biz de yenildik. Evet, Clefairy. Galip gelirsek salonu ele geçiriyoruz. Evet, kazandık. Evet, 5 kilometrelik bir yumurtanın açılışını bakalım. İzliyoruz ne çıkacak. Oh, Mankey. İlk savaş Pokemon'umuz oldu bu. 265 CP'lik bir Mankey.
Pokemon Go'ya yeni güncellemeler geliyor fakat bazı sorunlar da bir türlü giderilemiyor. Tabii en büyük sorun server sorunu ama server sorunun dışında oyunda bazı problemler de var. Mesela size bir tanesini göstereyim. Nearby, yani yakınlardaki Pokemon'ları gösteren bölümde arkadaşlar sürekli olarak 3 adım gösteriliyor. Sürekli olarak yani 3 tane adım görünüyor Pokemon'ların altında. Bu çalışmıyor anda aslında. Yani 2 adım 1 adım şeklinde yaklaştığınızda olmuyor. Buralarda sıkıntılar var. Giderilemedi henüz. Bir türlü giderilemiyor. Bunun dışında bazı problemler daha var. Mesela Pokédex'te problem var arkadaşlar. Mesela ben Rattata'ya bastım. Gördüğünüz üzere Bulbasaur çıktı ve Bulbasaur'dan ilerlemesi de gördüğünüz üzere zor. Yani çok garip garip hareketler yapıyor. Buralarda da problemler var. Bilmiyorum, artık güncellemeyle bunları düzeltirler diye umuyorum. Yeni bir güncelleme çıktı bu arada 0.29.3 şeklinde. Ama bu hataları düzeltmiyor o güncelleme. Şu anda da arkadaşlar sağda solda ülkemiz dahil edildi, ülkemize çıktı gibi haberler var. Hayır, Türkiye'de şu an Pokemon Go çıkmadı resmi olarak. Çıktığında zaten haberini yapacağız. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Önüne gelen Pokemon Go videosu çekmeye başladı. Önüne gelen kanal Pokemon haberi yapmaya başladı. Bu gerçekten yani başlarda boş veriyordum. Fakat şu anda beni de rahatsız etmeye başladı. Yani adam Pokemon'un P'sinden anlamıyor. Oyunu anlatırken daha Rattata'nın evrimini bilmiyor. İşte Pokemon'ların ismini bilmiyor. Ne olduğunu bilmiyor. Ponyta'ya at diyor. At yakaladım diyor gibi. Ama gelmiş orada Pokemon Go videosu çekiyor. Pokemon'la ilgili bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Yani bilmiyorum. Tabii insanlar şu an ilgi gösterdiği için onlar da nemalanmaya çalışıyor. Yani doğal karşılamak lazım ama insan yani bizim gibileri rahatsız ediyor. Onu da söyleyeyim. Yani biz sadece bir Pokemon Go kanalı değiliz. Bu konuda da gelip yorum yazanlar oldu işte. Yani çok saçma gerçekten. İşte Pokemon Master yaptın kanalın adını. Go çıktıktan sonra Pokemon'a çevirdin. Pokemon videoları atıyorsun. Prim peşindesin gibi yorumlar geldi. Komik gerçekten. Bizim kanalımızın ne zaman kurulduğu, forumumuzun, sitemizin ne zaman açıldığı ortada. Pokemon Go'dan önce yaptığımız videolar da ortada. İşte komik yani ama yapacak bir şey yok. Söylüyorlar işte insanlar. Ağzı olan konuşuyor gerçekten. Ama Pokemon'u yerinden takip etmenizi öneriyorum. Yani bizim gibi kanallar sadece Go için değil, yıllarını Pokemon'a vermiş ve bu doğrultuda ilerleyen kanallar ve bilgimin de yani arkasındayım Pokemon konusunda. O yüzden yani sadece prim kasmak için Pokemon Go videosu yapanlara da yani çok tenezzül etmeyin derim. Tabi seçim ve karar sizin.
Enez'deki yolculuğumuz devam ediyor. Şu an Enez sahilden Enez merkeze doğru gidiyoruz. Karşımıza çıkacak Pokemon'ları ve yapacağımız savaşları da kaydedeceğim. Bir salona uğrayabiliriz belki. Evet, ileride bir Pokestop'a lure atılmış. Böyle bir yerde lure atmayı da görmüş olduk böylece. Hemen biraz gidip sebeplenmeye çalışacağım. Şu an lure alanına girdik, bekliyoruz. Bakalım neler çıkacak. Lure'u kim attı acaba? Şöyle bir bakıyorum ama göremedim kimseyi. Evet, Jigglypuff çıktı. Enez Sahil Camii'ndeyiz. İlk defa karşımıza bir Jigglypuff çıktı. Bunu daha kaçırmamamız lazım. Tamam, düşük bir CPL ait şeymiş. Düşük bir CP'ye sahipmiş ama Pokédex'imiz de yok. Ve yakaladık. Jigglypuff'umuz doldu böylece. Evet, üçüncü olarak Tentacool çıktı. Bu da ilk defa karşımıza çıkmış oldu. 249 fena değil. Evet, toptan çıktı kendisi. Kendisine bir Raspberry atalım. Great Ball atmayı denedim, zaten bir tane kalmış. Son topumuzu da attık. Yani son Poke topumuza da Tentacool'u yakalamış olduk. Tentacool'u pardon. Oo, ya iyiler çıkıyor hep de ya. Evet, bir Voltorb. Bu da ilk oldu bizim için. Umarım toptan çıkmaz. Çıkacak. Evet, Great Ball'a geçiyoruz. Great Ball'dan direkt çıktı. Niye öyle oldu anlamadım.
Evet. İkinci Great Ball'da Voltorb'u yakaladık. Evet, Pokédex'imizde olmayan Pokemon'lar çıkıyor genellikle. Şu ana kadar Voltorb, Psyduck, Tentacool, Jigglypuff ve Venonat yakaladık. Evet, bir tane daha çıktı. Magnemite gerçekten çok güzel. Bende hiç olmayan şeyler çıkıyor. Evet, 200 CP'lik. Umarım yakalanır. Evet, ilk atışta yakaladık Magnemite'ı. Cami gerçekten çok bereketli çıkıyor. Elektrik çelik türündeki Magnemite. Thunderbolt yapıyormuş. Bir çevirelim. Oo. Evet, Lure bitti. Güzel Pokemon'lar çıktı. Biz yolumuza devam ediyoruz. Yeni bir günden, yeni bir sabahtan merhaba arkadaşlar. İlk bölümde İstanbul Enez Edirne yolculuğunu izlediniz. İkinci bölümde ise, yani ikinci yarıdan itibaren ise Enez Edirne geri dönüş yolculuğunu sizlere sunacağım. Bakalım geri dönüş yolunda karşımıza neler çıkacak, hep beraber göreceğiz. Enez'de arkadaşlar, Enez küçük bir yer. Bilen bilir. Bilmeyenler için söyleyeyim. Yani 4000 nüfuslu küçük bir ilçe, kasaba gibi. Salonunda arkadaşlar şu an ekranda görüntüsünü görüyorsunuz. 2100 küsür civarında güce sahip, CP'ye sahip bir Dragonite vardı salonda. Onu oraya kim yerleştirdi? Gerçekten helal olsun. Yani o Pokemon'u oradan indirmek zor olacaktır. Onu da söyleyeyim. Eğer yakınlarda olan varsa Enez'e gidip bir şansını denesin derim. Yolculuğumuz devam ediyor. Bakalım neler olacak. Yolculuğumuzda Tekirdağ civarlarında karşımıza bir Seel çıktı. Şöyle topu atalım. Aslında çok fazla Pokemon çıkmadı yolculuğumuz sırasında. Özellikle Edirne civarında maalesef çok fazla Pokemon yok. Tekirdağ'a girdik. Pokemon'lar artmaya başladı. Az önce maalesef bir tane Weepinbell'i kaçırdım. Artık yapacak bir şey yok. Evet, Tekirdağ yollarında level 13 olduk arkadaşlar şu an. Henüz uyarısı gelmedi ama. Şuradaki salona da hemen bir bakalım. Durak Camii'nde 1030'luk bir Lapras var. Sadece bir de Vaporeon, Flareon 3'ü varmış. Yeni yeni yüklendi. Gayet güzel burası da. Level 13 uyarımız gelmedi henüz. Bakalım neler yapacağız level 13'te.
Evet, ilerideki salonda bir Raichu var arkadaşlar. İlk defa bir Raichu gördüm. Tamam, güçlü değilmiş fazla ama ilk defa gördüğüm için sizinle de bunu paylaşayım dedim. Sadece Raichu var salonda. Evet, Silivri civarında trafiğe yakalanmışken yumurtamızın da çatlama zamanı gelmiş. Hemen bir açalım bakalım. 5 kilometrelik bir yumurta bu. Bakalım. Evet, execute. Yumurta içinden yumurta çıktı arkadaşlar. 211'lik bir execute çıktı. Hiç yoktan iyidir. Evet, bir de madalya kazandık. 10 tane pisicik Pokemon yakaladığımız için. Yolculuk devam ediyor. Evet, yolculuğun sonlarına doğru ilk defa karşılaştığımız bir Slowpoke.
Tamam tamam. Tamam tamam, ben de görmedim. Kız sevgiliye gittik mi?